Selamun aleyküm arkadaşlar. Hint Horozu Diyarı kanalımıza, Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz bu güzel oğlan Çakır Bey oğlum benim. Gel bakayım, gel bakayım, gel, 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 gel. Gel bakayım, gel. Evet, evet oğlum benim. Evet benim güzel oğlum, evet. Evet arkadaşlar. Bu bizim evlat Çakır Bey. Ne yaptın oğlum? Çakır Bey, ne yaptın oğlum? Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun? Evet, esrarengiz ve meşhur horozumuz Çakır Bey. Şöyle bir manzara, şöyle bir manzara yok arkadaşlar. Burası Mahmut'un çiftliği, burası Hint horozu diyarı aynı zamanda. Tabii ki sadece Çakır Bey yok kümesimizde. Çok horozumuz var arkadaşlar. Horozlarla uzun zamandır fazla ilgilenemediğim için mesela Çakır Bey bayağı bir zamandır dışarı çıkmadı, gezemedi. Oğlum gezmekten mahrum kaldı. O yüzden şöyle bir bir gün iki gün dışarıda dursun aslında. Hiçbir sıkıntı yok. Çakır Bey oğlum efsane benim oğlum, efsane. Ne topluyorsun oğlum sen? Ne topluyorsun sen? Dede kurban olsun seni yaratana. Ne topluyorsun? Evet, yanına geldim. Ben de bir balyanın üstünde oturdum. Gitme. Çakır Bey gel. Gel oğlum. He oğlum, he sensin oğlum, gel. Gel oğlum, gel gel gel. Tabi tabi gel. Gel.
Evet arkadaşlar. Çakır Bey oğlumuz dışarı saldık ancak tabii ki diğer yavruları da şöyle merak ediyorum. Bakıyorum hemen ne oldu ne bitiyor. Buralardan bir sesler geliyor. Aman benim oğullarıma, benim evlatlarıma bir şey olmasın diye şöyle geziniyorum, bakıyorum. Tabii ki e, mısır silajının üstüne çıkmak size yasak. Bunu biliyorsunuz. Şu küçük oğlumu kapatmıştım, tekrar çıkardım. Siyah görüyorsunuz arkadaşlar şunu. Evet, evet, boncuk gözlüm benim, boncuk gözlüm benim. Sen ne yaptın sen? Sen ne yaptın sen? Oy, o sudan içme, o su pis. O sudan içme oğlum, o sudan içme. Temiz su git içe oradan, hadi. Oradan içme. Haydi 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 haydi. Haydi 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 haydi. Hey Allah'ım. O pis sudan içecek ya illa ya. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun sen? Yürü bakayım, yürü, yürü, yürü. Hadi birini temiz suya getireyim, hadi. Hadi seni dede temiz suya getirsin, hadi. Evet, dedesi onu şimdi temiz suya getiriyor. Ama dedesinden kaçıyor çok. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel, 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 gel. Aha, yakaladım seni, yakaladım seni. Oo oğlum. Vay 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 vay. Yeni manitalarla karşılaştın. Arkadaşlar bu e, Akbey'in yavruları üç tane. Yani içlerinden bir erkek çıkar inşallah. Üçü de hem dişiye benziyor hem erkeğe benziyor. Yani hangisi dişi hangisi erkek bilemiyorum. Aha bak burada su var oğlum. Bak burada temiz su var. Bakalım temiz sudan içecek mi? Evet arkadaşlar. Orada yerden su içmeye çalışıyordu. Temiz suyun yanına onu getirdim. Merak ediyorum ne yapacak? İçecek mi? İçmeyecek mi? Evet, bu da bizim damızlık adayı tavuklarımızdan arkadaşlar. Ben size onu da söyleyeyim. Yani bu e, Hataylı tavuğumuz ve Tonton'un yavrusu arkadaşlar. Hataylı tavuğumuz ve Tonton'un yavrusu. Zaten bunların ikisi kardeş. Beraber geziyorlar farkındaysanız. Şimdi bu Akbey'in diğer yavrusu yok. Onu arıyorum. Bakayım burada mı? Kümeste mi? Kümeste mi? Kümeste mi? Yok. Kümeste değil. Hmm, nerede bu ya? Bu nerede? Nerede? Aha buradaymış. Evet. Şu anda üç tane beyaz görüntüde Çakır Bey oğlum. Aferin benim oğluma, aferin. Evet arkadaşlar, bu videoda size Çakır Bey'i şöyle kısa da olsa gösterdim. Videomuzun da böylece sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.